Merhabalar arkadaşlar. Bu bölümde sizlerle birlikte sevdiğim oyuncakları göstereceğim. Mesela benim en sevdiğim karakter bu. Şimşek McQueen. Mesela ben bunların dışında başka şeyler de çizgi film seviyorum. Mesela Minyonları çok seviyorum arkadaşlar. Hayri Motor da çok seviyorum. Onları çok seviyorum işte. Şimdi bunları göstermekle başlayabiliriz konuyu uzatmadan. Bunu gösteriyorum. Çekici. Bunun çekicisi var arkadaşlar. Şöyle çeker ya insan. Şöyle çekiyor. Sonra bu suda renk değiştiriyordu. Soğuk siyah da mor oluyordu. Sonra yeşil oluyordu. Sonra altın renginde bu. Ben bunu çok seviyorum. Çünkü altın renginde. Şey bıyığı var bir de. Ondan sonra traktör var. Şey çekici ve şey geldiğinde Şimşek McQueen bu böyle atıyordu. Sonra diye şey yapıyordu. Ses çıkartıyordu. Dur. Bir de şey, bu araba çok eskimiş arkadaşlar. Paslanmış. Şu araba da çok paslanmış. Eskimiş artık. Bakın. Sonra arkadaşlar bu var. Mesela şunu bir çekelim. Böyle. Arkadaşı bu. Sarı arkadaşı. Bir de Süper McQueen var. Bu nasıl gidiyor biliyor musunuz mu? Arkasından ateş çıkıyor. Şöyle havalara uçuyor. Bir de turuncu arabamız var. Gördüğünüz gibi. Artık şurasında eşya taşıyabilir. Poşet falan yüklediklerinde. Şöyle gidiyor bu da.
Sonra Şimşek McQueen'i şey sevmeyen arkadaşı var. Bu yeneceğim diyordu. En sonunda Şimşek McQueen şöyle atlıyordu. Önüne geçmişti. Sonra Şimşek McQueen kupayı kazanmıştı. Arkadaşlar bir de Şimşek McQueen şey bir bölümde çamurlanmıştı. O yüzden bu hale döndü. Arkası önüne de 15 yazmış. İnsan kendini beğenmeyip 15 yazar mı? Neyse, konuyu uzatmayalım. Şimdi böyle bir arabamız var. Çok güzel. Yeşil bir de. Ondan sonra polis arabamız var. Hani mesela şey yaparsın ya. Birisini kovalıyorsun mesela. Hırsız şey yapıyor. Şöyle mavi kırmızı ışık çıkarıyor. Böyle bir araba. Sonra özel olan Şimşek McQueen. Ay. Böyle. Mavi bu da arkadaşlar. Şimdi bununla bir değişiklik yapalım mı? Bakın şimdi. Mavi oldu. Böyle bu. Şimdi bunu maviye boyuyoruz. Maviye dönüştü. Bir de bu Şimşek McQueen gruptan dinozorlu var. Birisinde 86 yazıyor. Birisinde de 65 yazıyor. Çok tatlı arabalar. Mesela arkadaşlar, bakın şimdi. Bu şey ya, sarı ya. Küçük Şimşek McQueen'leri göstereceğiz. Şunları buraya bir geçelim. Bu var. Mavi. Nerede? Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu Şimşek McQueen. Mesela bu şey kırmızı Şimşek McQueen. Bu altın. Bu mavi şey Şimşek McQueen. Özel McQueen. Mavi ve kırmızı olan McQueen. Sonra bunun 3 farklısı var. Bir bu, bir bu, bir şu.
Bir de bu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Siz yorumlara hangisini yazardınız? Bu biraz açık mor mu yoksa tamamen mor mu yoksa kırmızı mı yazardınız? Yorumlara yazın artık. Bekliyorum yorumlarınızı. Şimdi küçükleri gösterdik. Böyle hastane aracımız var arkadaşlar. Görüyorsunuz 5 yazıyor. Gülüyor bize. Şöyle gidiyor. Bir de şey vardı. Hangisi? Heh, bu. Görüyor musunuz? Bu yarışıyor bununla. Şöyle li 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 diye. Evet arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şöyle bir Şimşek McQueen'imiz var. Şimdi havaya uçacağım. Uçuyor, uçuyor. Böyle bir Şimşek McQueen. Şöyle burası böyle oluyor. Burası böyle oluyormuş. Bir de arkadaşlar bu çok eskidi. Yani bunda bebekken oynadım. Yıllar geçti, yıllar geçti, bu hale döndü. Ondan sonra hangi Şimşek McQueen'i göstersem? Bunu arkadaşlar ana sınıfındaydım. Çıkmıştım en son. Ondan sonra eve gidiyordum. Bunu aldım. Oyuncakçıya gidip meydandaki. Ondan sonra iki tane pembe arabalar var. Böyle. Neler varmış bir bakalım. Camları var sadece. Tamam. Ondan sonra bu var. Küçük, bunun küçüğü. Bakın. Şimdi hangileri var başka? Bir düşüneyim. Bu var arkadaşlar. Kırmızı, mavi, yeşil, sarı. Böyle. 27 yazıyor.
Böyle. Ondan sonra hangileri var? Bu. Diğeri nerede? Ha, burada. Şimşek McQueen'i tamir eden arabalar. Bir bu var. Hani Şimşek McQueen tekerleği bozulmuştu. Şöyle kaldırdı onu. Tekerleğini değiştirdi şöyle. Bay bay arkadaşlar.